Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte aşırı ısınan bilgisayar veya laptopları nasıl soğutacağımızı konuşacağız. Birinci yöntem olarak ilk önce yazılımsal olarak deneyeceğiz bu yöntemi. Bunun için ilk önce denetim masasını açıyoruz. Denetim masasına geldiğimizde sistem ve güvenliğe giriyoruz. Sistem güvenlikte güç seçeneklerine tıklıyoruz. Siz burada dengeli, yüksek performans ve nihai performans olabilir. Nihai performans olmayabilir ama dengeli ve yüksek performans olacaktır. Bu eğer yüksek performanstaysa buraya plan ayarlarını değiştire tıklıyorsunuz. Burayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burası bir şey yapmıyor. Yani, buraya, yani gerek yok burayı ayarlamaya. Gelişmiş güç ayarlarına geliyoruz. Burada Intel ve Graphic Setting var burada. Bunu eğer e, ekran kartınız falan çok ısınıyorsa bunu maksimum performanstaysa siz bunu Balanced'a çekeceksiniz. Benim bilgisayarım biraz yavaş olduğu için ben maksimum performansa çekiyorum bunu. Evet, şimdi gelelim işlemciye. İşlemcinin zaten aşırı ısınan şeyidir. Burada en düşük işlemci durumunu elli ve seksen yaparak da elli ve elli yapabilirsiniz ya da eğer iyi bir işlemciniz varsa bunu seksen, iyi bir işlemciniz varsa elli yapın. Kötü işlemciniz varsa seksen yapın. En yüksek işlemci durumunu da seksen, seksen beş veya doksan, doksan beş yapabilirsiniz ama yüze çekmeyin. Ya da seksen ile doksan arası bir şey yapın. yüzde yüz olunca tam performans çalışmasına izin vermeyin. Burada sistem soğutma ilkesini de fullleyin. Sistem soğutma ilkesi çalışması gerekiyor. Yazılımsalı yaptığımıza göre şimdi ikinci yönteme geçeceğiz. Bu yazılımsal değil, bu fiziksel olarak olacak. Bunun için e, ilk önce sizin bir termal macuna ihtiyacınız olması gerekiyor. Termal macun eğer bilgisayarınız çok eski ise bu termal macunu yapacaksınız. İlk önce bilgisayarınızın içini açacaksınız. Bunu ebeveynin yanında yapın ya da bilgisayarcıya götürün, o yapsın. E, bilgisayarın içini açacaksınız. İşlemci soketini sökeceksiniz. Oraya ya termal macunu varsa onu silip yenileyeceksiniz. Üçüncü yöntem ise e, çok ısınıyorsa, gerçekten çok ısınıyorsa bilgisayar, bunu bilgisayarınız için bilgisayar soğutucu, soğutucusu alacaksınız. Satılıyor internette altmış beş yüz lira arası. Onları arası alırsanız bilgisayarınız soğumayabilir ama yani mesela oyun oynuyorsanız ısındığında bilgisayarın F P S'i düşer. Oyun oynuyorsanız ısınır ama F P S'i çok düşürmez. Isınır çıkarsınız. Normalde bir bilgisayarın ısındıktan sonra kapattığınızda soğuma süresi yarım saattir. İçten dıştan her taraftan soğuması yarım saat sürer. Siz bu e, makineyi alırsanız bunun süresi bir iki dakikaya çıkabilir çalıştırırsanız. Yani öneriyorum almayı. Belki F P S'i de düşürmeyebilir. Yani öneriyorum işte, alabilirsiniz. Bu kadardı. Fizikseller bunlar. Yazılımsal olarak da az önce anlattığım gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.